Ali Ercoşkun, Bolu Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli üye milletvekilleri, AK Parti grup önerisinin lehinde söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Ramazan ayının tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kanın, gözyaşının bir an önce son bulması, barışın, dostluğun, kardeşliğin hakim olduğu bir Ramazan ayını hep birlikte geçirmeyi temenni ediyorum. Tabii Özgür Bey, Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil eden Özgür Bey konuşma yaparken gerçekten olumlu bazı noktalara da değindi. Özellikle dünyada eşi benzeri görülmemiş diye tabirle başladığı zaman ben de zannettim ki eşi benzeri görülmemiş bir iç tüzükle çalışmaların hala saat 5.30 olmasına rağmen gündemin birinci maddesine bile geçemediğimiz süreci tarif ediyor. Ama anladık ki torba yasayı tarif ediyor. Tabii burada bir tehditkarlık veya bir verimsizlik söz konusuysa saat 2'de başlayan genel kurul çalışmalarının 5.30 olduğu halde, yani şu anda saat 5.30 olduğu halde hala gündemin birinci maddesine bile geçilememesi olarak belki tanımlamak gerekir. Ve biz bu hikayeyi her gün yaşıyoruz. Yani saat 2'de başlayan genel kurul çalışmaları saat 5 oluyor, 5.30 oluyor, 6 oluyor ve ondan sonra biz ancak gündemin birinci maddesine geçmeye çalışıyoruz. Tabii muhalefet önemli. Muhalefet bu ülkede gerçekleşen iktidarın ortaya koyduğu politikalar neticesinde yapılan faaliyetleri eleştirmek, eksikleri ortaya koymak ama bunun yanında doğruları da ifade edebilmek için önemli. Ama şunu kendi kendinize hiçbir zaman sormuyor musunuz? Ya bütün bu işlerin hepsi de mi yanlış? Hepsi de mi hatalı? Hiçbir tane doğru bir iş yok mu? İşte bunu siz sormuyorsunuz ama vatandaş muhakkak, millet bunu değerlendiriyor ve değerlendirdikten sonra da doğruları tabii ki gördüğü için defalarca tekrar tekrar tercihini AK Parti'den yana koyuyor. Sayın Başbakan'ın milleti küçümseyen bir tavrına bu millet hiçbir dönemde şahit olmadı. Bilakis milleti öne çıkartan, milletin asıl hakim olmasını gerektiğini ortaya koyan politikalarını hep birlikte gördük bugüne kadar. Ve netice itibariyle de şu anda iktidar eğer politika yapma hakkını, doğal hakkını ortaya koyuyorsa eğer, burada Sayın Başbakan'ın bu milletin gerçek gücünü hissetmesini sağlayacak yol açmasını önemsemek lazım. Dolayısıyla bir kısıtlama varsa, bir gerilim varsa bu belki de bir zihniyetin genlerinde var.
Başka türlü bir kısıtlamayı, gerilimi hiçbir şekilde Türkiye Cumhuriyeti içerisinde görmek, hele şu dönemde görmek mümkün değil. Ama genlerde bir gerilim varsa, bir kısıtlama zihniyeti varsa o zaman iktidar her yerde var diye başlayan, seçim sandığını küçümseyen zihniyettir asıl mesele. Seçim sandığında milletin tercihini kullandıktan sonra göbeğini kaşıyan adamlar, bidon kafalılar terimleriyle bu milleti küçümseyenler derslerini seçimden sonra ortaya çıkan neticelerle her zaman alıyorlar. Çalışmaksa o zaman AK Parti'nin şu ana kadar 10 yılı aşan sürede ortaya koyduğu performans herhalde bunu özetler. Çalışmaksa biz hep birlikte milletvekilleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de sahada da bu çalışmayı ortaya koyuyoruz, koymaya devam edeceğiz. Gündemimiz nettir. Sayın Milletvekilimiz Recep Özel detaylı bir şekilde anlattı. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bu gündemi lehinde olduğumuzu bir kez daha belirtir. Genel Kurulu saygıyla selamlarım.
Teşekkür ediyorum.